Herkese merhaba, ben Mustafa. The Tiny Bang Story'nin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm son bölüm. Video biraz gecikti. Ee, se oyunun sevinde bir sorun yaşadım. Ama tekrar karşınızdayım. Evet. Burası biraz daha değişik bir bölüm. Tabii şu Yusufçukları toplamıştık ama o da gitti maalesef. Hızlıca yapbozlardan başlayalım. Hmm, burada bir şey varmış. beş tane vana. Vana mı oluyor? Vana herhalde. Evet, ikisini bulduk. Ama diğerlerinin burada olacağını pek sanmıyorum. Yan tarafa geçelim. Değişik bir manzara. Burada bir olay daha var. on tane değişik şeyden istiyor. Ha, bunlardan. Bu neymiş? Burada farklı bir yer daha var ama burayı kullanamıyoruz. Çünkü içinde su var. Önce suyu kesmemiz gerekiyor. Ve sanırım bununla keseceğiz suyu da. Bu bölümü gerçekten tam anlamıyla hatırlayamıyorum. Az bir şey hatırlasam bile neyin nerede olduğunu tam, e, aklımda tutamadım. Evet, bir tane de anahtar istiyor. Anahtarı da şurada görmüştük. Evet, burada. O zaman önce burayı açmamız gerekiyor anlaşılan. Bir adet daha vana gerekiyor. Şuraya giderse artık. Neyse, o gidene kadar biz şurada bakalım. Yusufçuk. Neyse, yan tarafa geçelim. Belki diğer taraftadır. iki, üç. Ee, son vanayı bulamıyorum. Niye bulamıyorum? Hah. Neyse, o zaman önce şu suratı yapalım. Zaten burada değilmiş. Şunu göstermek istiyorum. Hiçbir işe yaramıyor ama basmak hoşuma gidiyor.
Burada farklı bir olay var. Kaydırarak, aa, son vana buradaymış. Kaydırarak resmi tamamlayacağız. Şöyle bir örnek göstereyim. Sonradan bastığınızda burada tıkanırsa tekrar baştan açmanız gerekiyor. O yüzden mantıklı seçimler yapmanız lazım. Nasıl başlıyordu? Şu şekilde olması lazım. Evet, doğru hatırladım. Ve son yere bastık. Yine hatırlıyormuşum, güzel. Son vanamız aldık. on sekiz adet yapbozumuz var şu an. Buraya mı koyduk? Evet, buraya koyuyoruz. Buranın mantığını hala çözebilmiş değilim. Çözen biri varsa lütfen söylesin diyelim. Ama şöyle hatırladığım kadarıyla bir şeyler deneyeyim. Böyle miydi? Evet, böyleymiş. Şimdi buralar çeviriyor da bu buradan gidiyorsa, buradan böyle geliyorsa, buradan buraya geliyorsa, buradan böyle gelir. Oradan böyle. Ve yine buraya, buradan geliyor. Ne oluyor ya? Şunların yolunu mu kestik acaba? Buralara gidemiyor. Bura kapalı. Bura kapalı. Herhalde ha. Bunlara giden suyu kesmişiz, tamam. Biraz da anladım mantığını en, en azından. Tabi bu da bir gelişme. Yan taraf ve suyumuz artık yok, fark ettiğiniz üzere. Buradan önce anahtarı alıyoruz. Yapbozumuzu alalım. Başka bir şey var mı? Başka şu an alınabilecek bir şey yok herhalde. Çıkalım. Anahtarımızı koyalım ve kapıyı açıp yukarı çıkalım. Evet, şifreyi bilmiyoruz. Şimdilik bırakalım. Yapbozlar, yapbozlar. Buna bak, televizyon izlemek istiyorum ben. Bu ne? Kap-, kaktüs mü bu? Yok. Fincan, fincana mı koymuş onu? Her neyse. Yalnız fincana koymuş galiba. Onu mu içiyorsun? Kim yaşıyor burada? Bunlar niye kafaları bu kadar büyük? Tabi otura otura şişmanlamışlardır. Şimdi burada bir... Aha, burada bir şey var. Şimdi böyle şöyle bir şey var. Bu, bu şifremiz. Beyaz ve kırmızı iki tane taş. C üç B bir ya da B bir C üç, ikisinden biri. Burada saat, iki tane çarktan bir de, e, sayıları istiyor.
Evet, bunun gibi sayılar, Roma, Roma rakamıyla yazılmış sayılar. Şimdi neydi? B bir C üçtü herhalde. Evet. Öyle hatırlıyorum. B bir C üç, B bir C üç. Kasa B bir C üç. Evet, doğruymuş. Açtık kasamızı, içinden bu çıktı. Şunları toplayalım. Aşağı inelim tekrar. Ancak bu bölüm son bölüm olduğu için bir olayı da göstermek istiyorum. Şunu. Artık bu bölümde göstermek istiyorum yani. O zaman bir şeyleri bulamayalım değil mi? Evet. Bir şeyleri bulamayacağım. Şunu mesela bulmayayım şimdilik. <laughs> Bunu bulmayayım. Çok mantıklı. Ben şu Yusufçukları toplayıp geri geleyim.
Evet. Bayağı az kaldı. Çok az bir yer kaldı.
Şimdi şu ikisini topluyoruz. Şu an olmuş olması lazım. Son bir tane kalmış. Ve oldu. Şimdi eğer buna bastığımızda, demiştim daha önceden, bastığımızda eğer hiçbir şey olmazsa demek ki burada hiçbir şey yok demektir. Ama burada şu var. Belki başka bir şey de gösterir. Şu anda herhangi bir yere basarsam bu bastığım soru işareti hiçbir işe yaramayacaktır. O yüzden beklememiz icap ediyor. Şu anda ilerliyor ve dönmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Demek ki şu alanda bir şey var diyor. Tabii ki o da bu. Bastığımızda da tekrar buraya dönüyor. Olay bu. Şimdi diğer parçaları da bulmaya devam edelim. Sanırım burada başka bir şey yok. Şu havuzun içine bakalım. Belki havuzun içinde bir şey vardır. Evet, ne olduğunu anlayamadım. Fraps videoyu bir an durdurdu. Fazla bir şey yapmadım zaten, fark ettim hemen. Sadece bir tanesini koydum. Eşyaları bulup bir tanesini koydum. Evet, buranın durumu şu an bu. Yalnız şu resmin altına kaçmış ya. Neyse. Parçamızı da koyalım. Sen ne veriyordun bize? Evet, aşağı iniyoruz.
Burada böyle bir olay var. Şuna basıp alalım. Herhalde bu bölümde yapbozları tamamladım. Aa, bitti. <laughs> Evet, yapbozlar kaldı ama birazı. Herhalde sorun olmaz diye düşünüyorum. Bir anda bitmesini beklemiyordum açıkçası. Şimdi ee, bitkiler, aa, şurada bitkiler var. Şuraya mı koy? Ay, buraya koyayım. Nereye koyuyoruz? Bura. Yine işi garantiye almak istiyorum ama bunun yeri bura mı? Değil tabii ki. Ha, bura. Tamam. Yapbozları hızlıca koyalım. Vakit kaybetmeyelim. Hitman'e devam edeceğim. Ama büyük ihtimalle e, bun-, bundan sonra gelmeyecektir. Bu videodan sonra yani. E, San Andreas çekeceğim önce. San Andreas'tan sonra gelir büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten çekesim var. Kaç gündür video çekemiyorum. Ah, boşaymış. Onu da koydum sandım ya. Kafam karıştı. Bu buranın mı? Hayır. Buranın? Hayır. Ha, buranın. Dünya değişik bir dünya yani. Köprü mü bu? Galiba köprü. O zaman sulu, sulu bir yerde olması lazım. Bura mı? Hayır. Ha, buldum. Köprünün yan tarafı. Ha. Bu sefer niye böyle zorlandım anlamadım. İki yer kaldı var ya, hala yanlış yapıyorum, inanmıyorum kendime. İki yer kalmış alt üstü. Evet. Bölümün sonuna yaklaşıyoruz. Dediğim gibi bundan sonra G T A çekeceğim. Bu videodan sonra G T A gelecek. Daha sonra Hitman G T A olarak devam edecek. Evet, dünyamızı tamamladık. Dünyamız tam olarak böyle bir yer. Gerçi şuranın da oynanışını nasıl olurdu yapsalar da merak ediyorum ama yapmamışlar.
Her neyse, e, kendinize iyi bakın. E, bu videoda, bu videoda da bitirdik oyunumuzu. Biraz fazla kesme oldu ama belki de fazla olmuştur, tam bilmiyorum. Neyse. Her neyse. E, dediğim gibi bundan sonra G T A gelecek. Kaç kere söyledim hatırlamıyorum. üç dört oldu ama neyse. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın. Evet, hoşça kalın demiştim ama şunu da göstermek istiyorum. Sonuçta son video bu. Bu şekilde devam edebiliyoruz. Tüm karakterler, tüm adamlar, kadınlar, amcalar burada duruyor. Ancak yan tarafa geçtiğinizde oyunun içinde oynadığınız tüm oyunları, mini oyunları görebiliyorsunuz. Sen kimsin? Bu şekilde görebiliyoruz. Şunu göstermek istiyorum. Şimdi burada öncelikle normali nasıl olacak onu göstermek istiyorum. Çünkü bug'lı olmuştu hatırladığım kadarıyla. Ee, bu şekilde yok. Bu tarafa döndüreceğim. Bunu böyle, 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 böyle. Ama böyle yaparsak olmuyor. Bu şekilde yapalım, böyle. Hayır. Böyle, böyle. Böyle de değil, tamam. Böyle. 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 Hah. Yine aynı bug'ı yaşamayak da göstereceğim derken. Evet. Bu tarafa. Hah. Daha düzgün. Evet, normali bu şekilde olacak. Ama bir de şunun bug'ını göstermek istiyorum. Bug'ı da hava gelen her yeri kapattığınızda şöyle bir olay oluyor. Onu da nasıl gösterebilirim? Şu şekilde, e, yapabilirim sanırım. Sadece şu iki yer kaldı. Ciddi misin ya?
Ah, uzadıkça uzuyor. Ama ben bu bug'ı yapacağım. Neyse burayı bu şekilde birleştirelim. Evet. Daha düzgün. Böyle yaparsak orası kalıyor. Hah. Ama niye uzuyor bu böyle? Bug'ı gösteremeyeceğim şimdi böyle olursa. Ama göstermek istiyorum. Şu şekilde yaparsam. Bunu bu şekilde yaparsam. O bug'ı göstereceğim. Ah. Evet, sonunda yapmaya başardım. Bu şekilde ucundan hiç hava çıkmayacak şekilde kapatırsanız da diğerlerinin hiçbir önemi kalmıyor. Yani buraya gelmiş, bu birleşmiş, şuraya hepsi birbirine değmiş. Hiç alakası olmuyor. Bu şekilde kapatsanız bile hava çıkmayacak şekilde, e, kabul ediyor. Bunu göstermek istedim. Bu sefer gerçekten hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E, sonraki videoda görüşmek üzere.